Dünya Raporu kanalımıza hoş geldiniz. Haberimize başlamadan önce bizi desteklemek için nokta dahi olsa yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Türkiye'nin alacağı denizaltıların bölgedeki dengeleri değiştireceğini öne sürerek panikledi. Türkiye'ye teslim edilecek denizaltılardan duyduğu rahatsızlığı dile getiren Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias, Türkiye'nin sahip olacağı denizaltıların güç dengesini bölge ülkelerin aleyhine değiştireceğini ifade etti. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Alman Sosyal Demokrat Partisi dış politikadan sorumlu parlamento temsilcisi Nils Skyte ile yaptığı görüşmede, Türkiye'ye teslim edilecek denizaltılardan duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Dendias, Türkiye'nin sahip olacağı denizaltıların güç dengesini bölge ülkelerin aleyhine değiştireceğini ifade etti. Dendias, Skit'ten yakın zamanda Türkiye'ye denizaltı ihracatını yasaklayan bir yasa tasarısının getirilmesini istedi. Dendias ayrıca Başbakan Kyriakos Mitsotakis'in, Yunanistan'ın Libya konulu ikinci Berlin Bakanlar Konferansı'na davet edilmemesinden duyduğu hayal kırıklığını da Skit'te iletti.